Selam oyun severler. Bugün sizlerle Roblox'ta Sols RNG diye bir oyun oynayacağız. Ne yapacağımız konusunda en ufak fikrim yok. Oyuna geçmeden önce aşağıdan videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Oyuna girdik. Abi ne oluyor şimdi tam olarak? Bir akşam oldu. Ben oyuna girer girmez akşam oldu. Şimdi ne bu? Auto roll, roll. Ne? Rare, common, natural. 1 in 8. 8'de 1. Equip diyelim. Bu ne? Bu adamınki? 1 in 2 milyon. 2 milyonda 1 mi? Oh my god. <laughs> Bu ne? Bunda da mı var? Bu ne? 12 binde 1. Ha, RNG. Ha. Dur bakayım. Böyle zar atıyoruz gibi. Ve garip bir şeyler gelirse takıyoruz gibi. Ben de şu an natural var mesela. Rolle. Tamam. Ne geldi? Natural. Abi naturalim var zaten. Roll. Ne geliyor? Common. 2'de 1. Zaten common dedin ya o geliyor ya gelmiyor yani. %50 <laughs> şans. Geç. Roll. Tamam. Buldun. Aha, Divinius diye bir şey buldum. 32'de 1 ihtimal. Equip. Bunu giy. Vay böyle. Aha, bir şey oluyor. Şu an bir şey oluyor. Ne oluyor burada? Kim ne taktı? Kesin var ya biri acayip bir şey buldu o yüzden. Chat'te bir şey yazıyor mu? Divinius binde birlik bir şey bulmuş galiba. Yanlış anlamadıysam. Şimdi bir tane daha attık. Divinius ben de buldum. Bu insanların etrafındaki o auralar falan da herhalde bulduğu şeyle alakalı. Çünkü mesela bizde de bir şeyler çıktı. Bu adamdaki 350 binde birmiş. Galiba şu an en iyisi bu adam. Ne gravitational. <laughs> Okuyamadım. 2 milyonda bir mi? Abi biraz çok değil mi ya? Kaç gündür oynuyorsun sen bu oyunu? Bu arada bu oyunu 70 bin kişi oynuyor ya. Ben de dedim merakımdan bir gireyim de bakayım bu insanlar neyi oynuyorlar. Bu mu yani? Böyle atıyoruz, bir şey gelirse geliyor, gelmezse gelmiyor. Ha, common. Geç. Bir daha. Con Rage. Abi hep de bu geliyor ama ya. Şurada bir 8'de 10 var. Niye etraf karardı? Geç. Divinius. Tamam, Divinius'umuz var zaten. Şu 10'da 10 olunca ne olacak acaba? 10 tane attık. Come on. Geç. 2x luck ready. Aa, 2x şansımız var artık. Abi yine common geldi. Ya %50 şans zaten. 2 ile çarp %100. <laughs> Saçma oldu. Otorol. Aa, otorol varmış. Yani rol dediğimiz atma gibi bir şey. Ne bulduk? Vay. Bir şeyler çıkıyor şu an ama anlamadım. Neler çıkıyor? Divinius. Başka? Good. Tamam, bu otorolü bir kapatalım. Kapat abi. Şu ne? Storage. Neler çıkmış? Natural Divinius. Aa, bu attığımız ama çıkanları almamış. Yoksa ben mi yanlış anladım? Collection'da ne var? Tamam, bunları bulmuşuz. Divinius. Oho, bir sürü var. Bunların hepsini teker teker bulmamız lazım. Görevler. Görev yok. Achievement. Start Rolls ING. Tamam, Sols RNG. Her neyse işte. Tamam, bunu aldık.
Bunda ne var? Envanterde bir şey yok. Collection'a baktık zaten. Storage tamam. Birkaç tane daha atmamız lazım o zaman. Çünkü bu otomatik olan atmış ama almamış. Geç. At. Ne çıkıyor? Good. Tak good'u mesela şimdi geldim envantere. Bir saniye, storage. Aynen şimdi geldi. Yani takmamış bunu. Şu an 32'de bir Divinius'ları takalım bence. Equip diyelim. Tamam. Şuradan biz atmaya devam edelim. Burada kim var? Jake's Workshop. Bu ne? Neci bu? Crafting. Aha, crafting var. Neyi craft edeceğiz? Merhaba, workshop, hoş geldin. Neye ihtiyacın var? Open. Ne bunlar ya? Gear basing. Gear basing is very important item for base crafting. Yapayım. Ha, çıkanlardan anladım. Şimdi biz zar atıyoruz. Ondan sonra böyle bize title'lar çıkıyor. İşte üstümüze good, bad, bilmem ne, uncommon, rare falan. Onlarla da onları kullanıp bir şeyler ekleyebiliyoruz. Mesela bizde şu an rare yok, uncommon yok, common yok. Ha, common'ları almamışız. Tamam, rare, uncommon, common. Şimdi bunları... Arkadaşım ne kadar parlaksın öyle ya, parlak çocuk. Sen git buradan. Atalım şimdi rare, common, uncommon gelirse alacağız. Natural geldi. Skip. Quick roll ne? Hızlı roll. 100 Robux. Alayım bakayım. Hızlı roll derken yani hızlı mı atacak? Ha, tıkladım attı, hemen attı. Tamam, natural. Equip to bize ne lazımdı? Aç abi dükkanı aç, dükkanı. He anladık anladık. Tamam, ne lazımdı bize? Bir saniye. Rare, common, uncommon. Tamam. Şimdi bunları bulana kadar basacağız o zaman. Common geldi. Tamam. Storage full. Proceed diyelim. Abi ne oldu ya? Storage'ım benim niye full ya? Ay, nereye tıkladım ben? Inventory. Collection. Değil. Storage. Heh, tamam. Natural'ları bir sil. Remove. Yes. Natural sil. Bir tane Divinus kalsın. Yes. Tamam, remove. Tamam. Common, uncommon. Bir şey daha işte. Aha, common geldi. Tak. At. Bir common daha geç. Atamıyorum. At. Uncommon geldi. Güzel. Bir de ne lazımdı? Abi ne olur konuşma. Şunları ekle. Rare lazım. Tamam. Rare gelene kadar şimdi atacağız tekrar. Geç. At. Jackpot mu? 777'de 1 bana geldi. <laughs> 777'de 1. Jackpot. Vay ne şanslıyız öyle. Bu adamınki mesela 1000'de 1. Bizimki de az değil yani. 777'de 1. At. Common. Bana rare gelmesi lazım. At. At. Common. At abi. Natural. Geç. Bir daha at. Common. Geç.
Ben bir Rare'ı bulana kadar atayım. Ha, Rare geldi, güzel. Tamam. Rare'ımızı aldık. Abi bunları bir craftlar mısın abim? Kolay gelsin abim. Sağ ol abim. Rare. Oldu mu? Craftla. Gear Basing. Oldu mu şimdi? Aldın mı Gear Basing'i? Nerede benim Gear Basing'im? Nerede? Back bu değil. Envanterde mi? Aha. Tamam, bunu tak. Gear Basing is very important item for base crafting. Tamam, bu takılı mı şu an? Herhalde takılıdır. Tamam. Sıradakine gidelim o zaman. Şimdi onu yaptık. Gear Basing'i yaptık abi. Şimdi bize ne lazım? Luck Glove. Gear Basing. Ha, bunun için yapmışız zaten. Divinus, Crystal Rare. Bunlar var bende. Hayda, iki Divinus. Ya ben niye sildim onları? <laughs> Üzüldüm şimdi. Divinus bir tane daha, üç tane de Rare lazım. Hayda. Abi şunları başka şeylere ekleyemiyor muyuz ya? Çünkü ben şimdi sileceğim hepsini. <laughs> Silince gidecek bendekiler. Neyse, Divinus ve Rare çıkana kadar ben yapıyorum. Bir Divinus geldi. Tamam, güzel. Şimdi Rare'lara uğraşacağız. Bir saniye. Kaç Divinus lazımdı bize? Open. Luck Glove'u yaptık zaten. Divinus. Hah, bu da tamam. 3 tane Rare alıp geliyorum hemen. Ha, sonunda bir Rare daha geldi. Artık sıkılmaya başlamıştım ya. Üçüncü Rare çıktı. Yanlışlıkla skip'e bastım ya. Neyse. Sonunda çıkardık ama. Abim kolay gelsin abim. Teşekkürler abim. Dükkan abim. Merhaba abim. Aha, al sana Rare. Ah, hadi bakayım. Craft. Luck Glove neymiş? Ne yaramış? Glove with a really simple structure. Holding this will increase the luck. Oo, %25 şansımızı artıracakmış şimdi bu. Tamam, Luck Glove. Şu an bunu tutuyorum. Yani buna sahip olmak yetiyor galiba anladığım kadarıyla. Şimdi bir sonraki şey nedir abim? Open abim. Luck Glove'u yaptık. Lunar Device. Stillness, clear your mind. Holding this rolling cool time. Aa, cool time'ını düşürecek. Tamam, bu ne? Luck %50 arttırıyormuş. Solar device için ne lazım? Oy, solar diye bir şey lazım. Solar'ı nereden bulacağız abi? Solar diye bir şey bana hiç çıkmadı ya. Şunlar var. Divinus Rare Gear Basing var da. Onlar çıkmadı. Good Rare. O zaman benim şimdi ne yapmam lazım? Ben sıradan gideyim. Lunar. Ya da şöyle bir şeyler yapsak. Abi hep böyle mi yani? Bu olay bu mudur? <laughs> Bu olay bu mu? Böyle mi oluyor yani bu iş? Böyle bir şeyler basıp ondan sonra açıyor muyuz tekrar? Görevler niye boş? Bir saniye, bir gezmek istiyorum. Rare Stat 250 milyon. Bu ne? Most Rolled. 3.30 milyon kez adam basmış ya. Tuşa basmış ya. 3 milyon kez tuşa basmış. Onun yerine gidip ders çalışsaydı <laughs> biraz. Aha, burada bir şeyler var. Donation. Yok canım, donate monate. Donate yok canım benim. Sende varsa bana donate'le. Şu karşıda bir şey var. Biraz haritayı gezelim ya. Her dakika her dakika bunu mu atacağız ya? Geç.
Atalım ve gezelim yani. Şu uncommon'u alalım. Natural al. Common al. Bu tarafa gidişte ne var? Bir gidelim şöyle. Hop dedik. Hop. Gidemedik ya. Abi gidemedik ya. <laughs> Wow. Ha bu 200 bin değil. Bu efsane. Bu çok fena. Rol. Abi şu adam gerçekten 2 milyonda bir. Ya 2 milyonda bir ihtimalle. Dur bakalım. Şurada bir yeşil bir şey var. Onu bir alalım. İnsanlar şuraya gidiyorlar ama orada ben hiçbir şey göremedim ya. Bir gidelim. Hop bu sefer gideceğiz galiba. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi. Tamam düşme. Yeter. Ne bu? Sol taraf güldürür, sağ taraf öldürür. Ha zorluk gibi herhalde. Tamam biz buradan devam edelim, gülelim. <laughs> Kiko ko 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 ko. Ne aldım? Bir şey aldım. Yıldız. 60 saniyeliğine yıldız aldım. Neye yarayacak? Basic Blessing %30 roll. Ha, %30 şans veriyor. Tamam. Geç bakalım. Geç bakalım. 2x de buradan var. Hadi ne çıkacak? 777'nin üstü çıkacak mı? Rare geldi abi. Rare geldi ya. Ya bu mu yani şimdi? Benim efsane şanslanmış halim bu mu? Zaten 2x burada vardı. %30 da buradan verdi. Gerçekten demek ki bizim şans 0. Yani 0'ı neyle çarparsan 0 eder. Geç. Oha buradan bir yukarı bir çıkış var. Skip. Oo, nereye gidiyorsunuz? Ağaçlar oynaşıyor burada. Aha burada böyle bir şey dönüyor. Bunu alabiliyor muyum? Bunun üstüne mi atlayayım? Ne yapayım? Üstüne atlayayım mı? Ay! Atlayamadım. Ha şurada bir şey var. Anladım. Anladım canım, anladım. Geliyorum. Ya bu adammış ya. Ya bu adammış. Abi ben de oyun bize bir şey verecek zannettim ya. Bu yol nereye gidiyor böyle? Hop. Aha gizlilik. Gizlilikli yerlere geldim şu an. Ne bu? Lucky Potion. Al. Şanslı şans iksiri bulduk. Aha öldük. Öldük mü? Ölmedik. Vay ilginç. Ben bir mağaraya geldim ya. Şuradan bir iki tane daha atalım şöyle. Aha düşüyor. Ay bir şey yıkıldı. Bir yerler yıkıldı şu an. Bura neresi? İmdat. Bir yandan da zar atıyorum. Geç. İmdat. Geç. Bura böyle gidiyor mu? Bura böyle gitmiyor. Kaldım ben burada. İmdat. Storage'ımızda ne var? Expand 400 dolara. Ya 400 dolarımız yok ki, biz 400 dolar nereden bulacağız ya? Hiç para gelmiyor ki burada. Divinius geldi. Proceed. Tamam. Divinius acaba durdu mu şimdi? Divinius. Ha duruyor. Tamam back. Ya beni bir evime gönderin. Evime gitmek isterim.
Ben buradan nereden geldim ben buraya ya? <laughs> Ben kayboldum. Kayıpım. Kayıp balık Mert oldum şu an. Aha. Yukarı bir yerlere çıkıyorum şu an. Allah ne verdiyse çıkıyorum şu an. Tamam, ben çıkıp geri giriyorum ya. Ben kayboldum, bulamayacağım. Geldim tekrar. Şimdi benim başka bir şey yapmam gerekiyor mu? Abim kolay gelsin. Ha, Luck Glove'u yapmışız zaten. Tamam. Gear Basing lazım mı bir daha? Bak, Lunar'a lazım. Şuna lazım. Solar Device'a lazım. Oho. Guild Coin falan filan. Lunar Device. Mesela ben şimdi Luck Glow'dan bir tane daha yapamıyorum. Anladım. Dedim ki hani 10 tane yapayım. Bir sürü <laughs> şansım olsun. O zaman şimdi Lunar yapacağız. Gear Basing lazım. Gear Basing için ne lazım? Rare ve God lazım. Hemen bulup geliyorum. Tamam, God geldi. Bir de Rare gelirse tamam. Rare da geldi, güzel. Abim Gear Basing'imi alabilir miyim? Gear Basing'imizi bir yapalım. Ya niye kapandı? Dükkanı niye suratıma kapatıyorsun? Ekle ekle. Tamam, craftla ver. Şimdi Lunar. Lunar için. Abi Lunar ne ya? Lunar diye bir şey mi var? Cool time. Ya bu sadece atışın hızını etkiliyor ya. Bunu yapmayalım. Solar device'ı yapalım. Gear Basing'imiz var. Solar yok. Divinus, Rare. Solar ve Rare lazım. Kazamız mübarek olsun. Çünkü Solar diye bir şey hiç görmedim. Bakalım çıkacak mı Solar? Solar ve ne lazımdı? Solar ve Rare. Tamam, çıkana kadar uğraşıyorum ben. Rare geldi. Güzel. Tamam, Rare'ı görmüştük zaten. Şimdi Solar gelecek. Ne geldi? O ekran siyahlaştı. Bir şey oldu. Ne geldi? Vay, Precious her neyse. <laughs> Binde birlik şeyi çıkardık. Bakayım yazdı mı? Mert Gültaş has found precious. Binde birlik şeyi çıkardı. İyi güzel, tamam, binde birlik. Equip. Teşekkürler. Binde birlik ama bana solar lazım ha. Ben soları bulmam lazım. Saatlerdir uğraşıyorum ve elimde ne var biliyor musunuz? Hazır mısınız? Abi sen soları nereden çıkardın ya? Bak bana daha solar çıkmadı, çıldıracağım şimdi. Bakın elimde neler var. Bir tane daha vardı, onu da yanlışlıkla sildim, şimdi söyleyeceğim. Lunar var 5000'lik, tamam lazımdı zaten. Precious var 1000'lik. Undead var 10.000'de 1. Equip, bunu giy. Sonra Bleeding var. Bundan bir 5-10 tane çıktı da sildim birkaç tanesi. Manyetik var. Lunar var bir tane daha. Side Realm diye bir şey varmış. 4000, bunu ilk kez görüyorum ben de. Bleeding var tekrar. Abi şimdi benim ihtiyacım olanlar çıkmadı ama. Bak ben ne istiyordum? Bir saniye, ben nerelere basıyorum ya? Yanlış şeylere basıp duruyorum. Kapat şu chat'i. Undead bu arada bayağı iyi.
Abi ben şimdi bana ne lazımdı? Abi gel bir kolay gelsin. Teşekkürler. Bana sabahtan beri solar lazım. Bir türlü solar çıkmadı. Bakın kaç tane açmışım. 4981 kere bu roll tuşuna basmışım. Çıkmadı. Soların demek ki çıkması için bir şey lazım ama o olmadı. Şimdi elimdekilerle yapabileceğim bir şey var mı? Buna da solar lazım. Lunar Solar. Bu ne? Jackpot. Oo, bu 7, 77, 77, 777. Oo, bu mümkün değil. Benim bir kere 777 tane koyacak yerim yok. Bu ne? Gilded Gear, Precious, Undead, Exotic. Bu da yok. Bu da yok. Abi bunların hiçbiri bende yok. <laughs> Ben hiçbir şey yapamam. Gilded vardı, silmişim ya. Precious var. Başka neler var? Open. Hiç mi şöyle elimden bir şey gelmiyor benim? Gilded, Precious, Undead, Exotic yok. Exotic de çıkmadı. Gilded Rare bunlar da yok. Lunar, Solar, Eclipse bu da yok. <laughs> Niye çıkmıyor ya bunlar? Solar, Lunar yok. Zaten bir Solar çıkmadı. Bakın bir de 12K'lık bir şey çıkmıştı Comet diye. Ben onu yanlışlıkla onu skip dedim, geçtim onu. Hatta şuradan da görebilirsiniz. Şimdilik buraları açabildik. Mesela şurada bunları açmışız. Bleeding. Tamam. Bir şurayı açamamışız. Muhtemelen burası 200 küsürlük falan. Side room'dan sonrası gelmemiş. 5000'lik. Sonra Comet'i açtık. Sildik Comet'i. Sonra Lunar geldi. Başka da bir şey gelmedi. Benden bu kadar. Yani 4000 5000 kere açtım. Anca bunlar geldi. Bakın bu adamda Solar var mesela. Bakayım şu an en fazla kimde ne var? Aquatic var. 200 binde bir var. Ben bir de oyun oynarken şunu gördüm. Globalde bir şeyler yazdı. 200 milyonda birlik bir şey çıkarmışlar ya. Abi bir insan 200 milyonda birlik şeyi nasıl çıkardım? Ben 5000'de birliği çıkaramadım zaten. Elimden bu kadarı geldi. Bence bu videoluk bu kadar yeter çünkü çok fazla açtık ve bu çıktı yani en fazla şu ana kadar Undead'i görebildim. Evet, bir oyun videomuzun daha sonuna geldik. Dünyanın en garip oyununu oynadık. En fazla 10.000'de birlik şey çıktı. Siz de oynuyorsanız sizde ne var yorumlara yazın. Eğer oyunu beğendiyseniz ve bu tarzda oyunlar istiyorsanız aşağıdan videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Başka oyunlarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.